Şimdi e, Trump'ın şöyle bir özelliği var, genelde olmasını istediği şeyleri olmuş gibi söylüyor. Daha önce de gördük bunu. Özel, örneğin Çin'le yapılan bu ticaret müzakerelerinde filan anlaştık filan dedikten e, bir hafta sonra ancak anlaşma oluyor. E, yani o sanki bir süreci hızlandırmak için bunu bir yöntem olarak kullanıyor. Yani hani ortada böyle bir şey var, e, biz de teklif ettik, kabul etmeyip ne yapacaklar gibi bir anlayışla biraz da dayatma amaçlı olarak böyle yapıyor. E, ama şunu biliyoruz, Trump'ın bunu ilan ettiği saatlerde, yani ateşkesi ilan ettiği saatlerde İran tarafı henüz olumlu bir yanıt vermemişti. Yani ondan eminiz. Ee, İsrail tarafı ise zaten Amerika'nın İsrail'in bilgisi dışında böyle bir teklif getirme ihtimali yok. Dolayısıyla onlar muhtemelen bir onay verdiler. Şimdi ateşkes sürer mi sürmez mi? Nitekim e, ateşkes açıklanmasından sonra da bir takım e, kısıtlı çapta da olsa saldırılar devam etti. İran'dan gelen bazı açıklamalar var. Yani biz ateşkesi kabul etmedik şeklinde. Ondan sonra e, ama ola ki, yani öyle anlaşılıyor ki e, savaşın şiddetli kısmını şimdilik geride bırakmış olabiliriz. Yani çok şiddetli, çok e, her gece e, İsrail'de insanların sığınaklara saklandığı, e, Tahran'ın her gece vurulduğu kısım belki geride kalmış olabilir. Burada e, bir konunun altını çizmek lazım. E, bir savaşın yani durmasıyla bitmesi aynı şey değil.
Evet.
Yani durduğu zaman savaş başka bir şey, bittiği başka bir şey. Savaş durur mu? Evet, durabilir. Bir süre durabilir ama e, çok kısa bir zamanda bitmesini kimse beklememeli. Çünkü neticede bölgesel bir hakimiyet mücadelesi var. O hakimiyet mücadelesi özellikle Amerika-İsrail tarafında devam edecektir. Bunun önünde İran olarak bir engel, e, İran bir engel olarak durduğu sürece de e, başka yöntemlerle, yani gerek bu sıcak savaş olabilir, İsrail'in zaman zaman bombalaması, saldırması şeklinde olabilir. Ama daha çok siyasi ve ekonomik alanda bir takım e, İran'a yönelik yaptırımlar, şunlar bunlarla İsrail'in zayıflatılması, çökertilmesi gibi yöntemlerle bu savaş devam edecektir.
Evet.